Evet arkadaşlar, merhabalar. Windows on bir çıkalı bir dokuz on ay oldu. Ee, Bu videomda Windows on biri inceleyeceğiz beraberce. Yani tasarımı nasıl, e, kullanmayı düşünen arkadaşlar, henüz kullanmayan arkadaşlar için yani ön izleme videosu gibi olacak şeklinde olacak. <clears throat> Evet arkadaşlar, öncelikle e, Windows on birin ana teması bu şekilde arkadaşlar. Ee, yani şey gibi bir e, nasıl desem e, bir örtü mü artık, e, gerçek fotoğraf mı, e, şey gibi hmm, be kumaş parçası gibi bir şey böyle kıvrılmış. Artık e, dikkat çeken en büyük özellik başlat tuşunun sol e, altta olmaması. Başlat butonu artık sol altta değil, ortada, böyle bu şekilde, yani ortanın başına koymuşlar. Bunu çekemiyor musunuz? Çekebiliyor musunuz? Çekemiyorsunuz arkadaşlar. Ee, buna bastığınız zaman orta bir şey çıkıyor. Yani kenardan çıkmıyor. En önemli değişiklik, en büyük değişiklik bu artık. Ee, şimdi böyle Mac işletim sistemine benzemiş arkadaşlar. Ee, bu şekilde. Yani sizi böyle şey bir e, yayılmış bir başlat menüsü karşılıyor. Yani bu şekilde alfabetikte sıralayabiliyorsunuz. Yani aşağıdan yukarıya da oluyor. Ayarlara gelelim arkadaşlar. Ayarlar kısmı da e, yani şey olmuş biraz, e, birleşmiş gibi, ayrı ayrı iken e, kenarla orta birleşmiş gibi menüler e, sıra sıra olmuş. Evet arkadaşlar, buradan şeyleri görebiliyorsunuz. Hmm, Buradan bu şekilde, yani daha bir şey sade tasarım çizgileri olmuş. Evet arkadaşlar. Yani güncellemede güncellemede bu şekilde, yani genel olarak menüleri gösteriyorum. Ee, dosya normal, pek değişen bir şey yok. Yani yuvarlatılmış köşeler var sadece. Ee, yani şey olarak dosya gezgininde Ee, şimdi bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani simgeleri koyulmuş buraya, şeylerin kopyala yapıştır. Daha geniş içi eski halindeki eski simge için böyle diğer e, seçenekleri göster diyorsunuz. Arkadaşlar diğer seçenekleri göster dediğinizde geliyor. Ee, özelliklere ulaşmak için yönet dediğimizde aynısı arkadaşlar. Şimdi aynen bilgisayarın yönetim paneli aynı şekil olmuş. Değişen bir şey yok. Windows ondan değişen bir şey yok. Buradan e, ay şeyine bakmak istediğinizde ekran kartına baktığınız zaman ekran kartının adı için aynı hmm, design sizi bekliyor, menü bekliyor. Yani şurada hava durumu, şurada ayrı bir menü var. Şuradan şöyle arkadaşlar bildirimler şu, şu şekilde, yani geniş bir şey çıkmıyor. Ee, Mac, Mac'i andırmış. Yani bu şekilde hani Mac'e yaklaşıyor gittikçe Windows'ta. Arama çubuğu şuradan şöyle büyüteç haline almış. Yani arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Ee, Windows on biri yüklemek için, e, en az T P M'in bir nokta iki olması lazım. Yani en düşük bir, bir nokta ikiden ikiye kadar. Ona da şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bakıyorsunuz. T P M M S C yazdığımı bir nokta iki benim, e, H P EliteBook sekiz yüz kırk G bir iki bin on dört model kullanıyorum. E, yani varmış bunda çip varmış. iki olmasa bir nokta iki varmış karşılayabilecek en düşük T P M. T P M ayı kullanmaya hazır olarak gelmiş burada. Zaten ayarlıymış. Buradan yapıyorsunuz ayarını. BIOS'a gitmeden de yapabiliyorsunuz. Ee, BIOS'a da giderek yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Ee, yani özellikleri benim, e, şeyim i yedi dördüncü nesil iki nokta yetmiş gigahertz sekiz gigabayt RAM iki gigabayt ekran kartı kullanıyorum arkadaşlar. Yani e, iki bin on dört on beş en az şeyiniz, e, karşılayabilir. E, yani bilgisayarınızda bu bilgisayar kaldırmıyor uyarısı olabilir. Kaldırmıyor, Windows on biri sistemini karşılamıyor. Ona aldırmayın. Yani, e, yedi, yedi yıllık bir laptop, yedi yıl önceki laptopta rahatça yani şeyine göre kaldırabiliyor arkadaşlar.
Yani şeyini rahatça hani takılmadan performanslı bir şekilde kaldırabiliyor. Evet arkadaşlar. Yani şu anda e, ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şunun şeyine bakalım ne kadarmış arkadaşlar ekran kartı. Yani Radeon bir önceki laptopumda yani iki bin on üç modeldi. Bir öncekinin bir önceki e, yedi bin beş yüzdü o. Yani o da kaldırır aslında iki gigabayt. İyi. Birçok oyunu oynatıyor. Bu da oynatır. Evet arkadaşlar. Ben iki bin yirmide çıkmış bunun son sürücüsü. Radeon H D sekiz bin beş yüz seriyi kullanıyorum. Hani o civarlardan iki bin on üç, iki bin on dört, iki bin on dört model, model yani çok rahat iki bin on üçe kadar iki bin on üç on dört bilgisayarları e, şeyi kaldırabiliyor yani on biri aç yüklemede sıkıntı yok, yüklersiniz. Yani şu da şey de e, yani disk oluşturmada yani şey e, flash yükleme flash'ı oluştururken ise şu uygulama diye onu gösterecektim arkadaşlar. Bir saniye. Rufus, Rufus'u kullanıyorsunuz. Onun üzerinden ve flash'a e, I S O'sunu öyle şey yapıyorsunuz. E, mount ediyorsunuz yani öyle söyleyeyim. Şimdi o da şuraya dursun arkadaşlar. Burada bu şekilde. Evet. Yani o bunu, bu uygulama üzerinden e, buraya şey yaptığınız biçimlendirip sıfırladığınız zaman flash'ı I S O BIOS'tan gir, giriyorsunuz. Ben onu da başka bir şeyde videoda gösterebilirim. Video konusu olabilir. Hani sıfırdan FreeDOS laptopa nasıl e, siz Windows işletim sistemi kurabilirsiniz diye. Ya e, şeyler özellikler yönetim paneli kısmında çok değişik çok bir değişiklik olmamış Windows on birde. Şu anda güncel olan şey yirmi bir H iki yirmi artık Windows e, yılda bir, yılın ikinci yarısında güncelleme, büyük güncelleme yayınlama kararı aldı. Yani yılda iki defaydı, altı ayda birdi. Birinci yarı, ikinci yarı diye yirmi iki H iki gelecek. Yani en son güncellemeyi kullanıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi beş Ağustos'ta çıkan beş gün önce.
Ee, burada şeyi kaldırmışlar sanırım. Yok, pardon. Yani Insider'da buradan ulaşıyorsunuz ama ta tavsiye etmiyorum kesinlikle. Ee, yani burada sürekli şey yapılıyor. Otur beta şeyi yayınladığı için çöküyor. Ben pişman oldum. Bir önceki bilgisayarımda sürekli çöküyordu. Yani oturmamış, testleri yapılmamış şeyi yayınlıyor. Yani şeyiniz yoksa, e, uğraşasınız yoksa, e, ona katlanamıyorsanız girmenizi tavsiye etmem. Yani e, evet arkadaşlar. Şöyle ekran kartının şey sürücüsü yüklüymüş zaten. Ekran kartı. Yani genel olarak arkadaşlar ben şeyi e, şey nasıl diyeyim? Yani alt menüler e, iOS değil macOS'u andırır olmuş. Ayarlar daha düzenli bir şeye oturtulmuş. E, şey daha derli toplu olmuş ayarlar kısmı. Yani bu şekilde arkadaşlar. E, bir sonraki videoda yeni sıfırdan e, disk yükleme diskiyle e, FreeDOS laptopa e, nasıl iş sistem kurulduğunu göstereceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.